Ne istiyorsun?
E, aynı bak.
Selamslar, sihirler.
Abi, abi.
Ne kız? Ne kız? Biz düğüne hazırız. Umaya şöyle bir elbise. Esma Tans altına kot pantolon, üstüne bordo, ben de bordo.
Aynı.
Melis de bordo giydik.
Melisa da bu arada.
Böyle kardeş gibi. Yani gidiyoruz. Umay'ın saçını şöyle <laughs> bağladık.
Umay kızıl saçına bak hele.
Umay?
Umay öp abini. Abini öp.
Sarıl bir de bana.
Bakın apa Yo.
Abla gördüm. Ya bu çocuk niye böyle arkadaşlar?
De ki anneme.
Şimdi düğüne gidiyoruz.
Anne bak hele bir babam gidiyor <laughs> diyor. Balkona çıkmış.
Ablası gidiyor. Yarın Aksaray'a gideceğim kızlar. Bir şeyler alacağım. Ve Sela'nın evinde kalacağım. Bak abla tamam aşkım. Düğüne gidiyoruz. Ee, düğünde vlog çekmek yasak. Allah'ın çapsızları siz neyinize yani yasak gelmeleri falan anlatabiliyor muyum? Ne olmuş yani? Sanki ben çok meraklıyım size vloglarda neyim çekmeye de. Neyse hadi bir düğüne gidelim. Küründen şöyle bir şey yaparız. Ama bu don ne altındaki? Bu elbise ne? Hani bu ne bu saç mesela?
Saç ne? Ördüydüm kabarmış.
Hı?
Sitemler boydan aşıyor. Sevmemiş varında gözü dumanı. Duydum kanlı yaşlar dertten aşıyor, dertten aşıyor, dertten aşıyor.
Kızlar Aksaray'a geldim. Yemeğimi sizlere şöyle göstereyim. Ben biliyorsunuz yani reflü diyetindeyim. <laughs> Şöyle bir salata siparişi verdim. Kız sosu da bol koymuşlar ama neyse artık yiyeceğiz. Öyle e, saçımı kestirdim. Saçımı da birazdan yemek yedikten sonra göstereceğim. Ay çok kötü oldum yine ya. Çok hiç sevmiyorum. Gerçekten hiç yakışmıyor bana. Hatta direkt şöyle göstereyim ya. <laughs> Bu arada yeni şeyler aldım kızlar. Cildim için yeni ürünler aldım. Ee, çok güzel, çok beğendim. Orada ben denedim hatta. Ben sevdim yani. Ee, sizlere de bunları göstereceğim. Birazdan yemek yiyeyim. Bakalım içeriklerini. Zaten alacağımı da söylemiştim sizlere. Cin gibiyim.
Evet arkadaşlar, Ufuk'u çok merak ediyordunuz sonuçlarını falan filan. Ufuk'cum,
Arkadaşlar e, direkt olarak sıralama söylemek istemiyorum ama ilk on bin içerisindeyim. Onu söyleyeyim. Hatta on binden de iyiyim yani. E, beş ile on arası bir şeydeyim. Bakalım, düşünüyorum. Bir şeyler yazacağım.
nereye gitmeyi istiyorsun?
E, ya İzmir ya İstanbul. Ben oralardayım.
Ben senin nedense İzmir'e gideceğini düşünüyorum.
Ben de bir İzmir'e gideceğimi düşünüyorum. Ya da e, İstanbul'da çok farklı tercihler de yapabilirim ama onu söylemek istemiyorum şu anda.
Bence hangi bölüme gideceğini de söyle.
E, söyleyemem. <laughs> Söyle, sakın söyleyemem.
<laughs> Ama ben Selda'nın evine gittiğimde o bölümleri söylemezsem.
Hayır kanka söyleme bak, rica ediyorum. Hangi bölüme gideceğini söyleme çünkü sonra nazar değiyor.
Tamam aşkım. Tamam aşkım.
İstemiyorum. Ee, öyle yani kızlar.
Bu da bizim albay yani kendisi. Aile kontenjanından birisi yani. Yeni üye oldu bize.
Ben mezuna kalıyorum.
Kaç bin yapmıştın?
yüz doksan bin.
yüz doksan bin. Sayısalda?
Ve izledi videoyu.
Ay,
<laughs> Herkes öğrendi.
Sayısalda yüz, yüz doksan bin.
yüz doksan bin aynen.
Evet. Güzel. Yani ben sayısalda yüz doksan bin yapsam on defa hemşirelik yazardım.
Ben de hemşirelik yazardım.
Vallahi kesin yazardım. Ufuk, yeni şeyler al. Şunlara bir bak bakayım bir.
Neymiş canım?
Sen incelersin, sen bilirsin öyle şeyleri.
Reklam.
Böyle
Ay deprem oldu.
kızı da alıp şeye benziyor ha. Demedi.
Kürdan bu arada. Vallahi kürdan. Kanka sus.
<laughs> Şey bu bir saat kadar.
Aa sen bunlara çok para vermişsindir ama. Maaşın yatmak senin.
Hayır.
Bitti ama.
<laughs> Bitti. Bütün para bitti ama.
Ne kadar verdin? Ee, reklam.
Şu bin lira bir tanesi.
Trendyol'da beş yüz yetmiş lira ama çakma gelir.
Evet çakma, kesin çakma o.
Şu bende var kız. Valla verirdim yarısını. Yarım fırlık aldım da ben.
Güzel ama değil mi? Seviyorum ben.
Güzel, çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Tamam.
Allah sevdiğinizi bağışlıyor. Bir yardım edin. Rabbim siz sevdiklerinizden ayırmasın.
Sevgilimiz yok ki.
Allah güzelliğinizi bağışlıyor.
Güzel miyiz cidden? Güzel miyim?
Allah seni bu güzellikte koysun çocuğa bir yardım.
Ya teşekkür ederim.
Allah dileğinizi kabul ediyor.
Kanka bunu almayacaktım normalde ama bu tor işleyici olduğu için aldım.
Güzel. Kötü değil. İyi.
İyi, güzel, güzel bir alışveriş oldu.
Allah sizden rızası olsun abi. Allah rızası için ha.
Merhaba.
Bence küpe eksiği var.
Tırnaklarını göster. Arkadaşlar e, gencecik kızımız kendisine bir kanal açmış yani, anlatabiliyor muyum?
Evet arkadaşlar, benim de kanalım var.
İsmi ne?
Nisa Öcal. Abone olun.
Ben aşağı linki bırakırım kız. Nedir? <laughs> Herkese günaydın. <coughs> Sella'nın evindeyim arkadaşlar. Haftalar sonra Aksaray'da güzel bir vakit geçirdim. Sella'nın evinde kaldım. İşte şurası deniz manzarası, şurası göl, şurası Nişantaşı, Bağcılar. Öyle yani. <laughs> Ay nasıl uyumuşum, nasıl uyumuşum. Uzun zaman sonra ilk defa böyle güzel bir uyudum yani. Şu kadın nasıl ekip ekiştirmiş görüyor musunuz? Herhalde. Sahibi kim bilmiyorum ama. Slay yani. Ay umarım iyi çıkıyorum.
Evet kızlar. Eee... Ay benim yok, beyin yok. Gerçekten yok. Arkadaşlar e, dün birkaç bir şey aldım. Onu tam anlamıyla Starbucks'ta gösteremedik. Çünkü çok ses vardı. Ufuk öylesine bir gösterdi yani. Ufuk incelesin diye öyle söyledim. E, maaşım yatınca alacağımı söylemiştim. Çünkü ürünlerim bitmişti. Aldığım ürünleri sizlere gösteriyorum. Şöyle Bioderma'nın yüz temizleme jelini aldım arkadaşlar. Reklam yok. Sonra e, bunun nemlendiricisini aldım. Şöyle efendim. Ve bu çok rahat. Ya nasıl söyleyeyim? Yüzümü o kadar çok ferahlatıyor ki. Şöyle bir de e, Maliderm'in e, ton işleyici güneş kremini aldım. Reklam yok yine efendim. Bunu bu arada ilk defa kullanacağım. Daha önceden ton işleyici şeyler kullandım ama hani böyle bir kürdü yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir, bir sevemedim. Şurada bir şey var da neyse, bunu boş verin. Öyle yani. Bunlara biraz e, para <laughs> verdim. Yani vermek zorundayım çünkü ben cildime çok önem veriyorum. L C'den de bir şey aldım da bu da çok kişisel bir, e, bir şey. <laughs> Bunu da bence göstermeyeyim. Öyle bunu kamerayı sıfır beşe çevirelim, kahvaltı yapalım. O sırada bir şeyler konuşmak istiyorum sizlerle birlikte. Ay şu tripodu ayarlamak, kamerayı koymak, bunu açmak. Yani anlatabiliyor muyum? Çok zor. Kız bu arada bir de serum da almış. Serum ama. Kore ürünü bir maske almıştım. C vitamini. Onu da yaptım şöyle. Göstereyim. Cildim ışıl ışıl oldu yani. Kahvaltıyı pek fazla sevemiyorum artık arkadaşlar. Sabahleyin gerçekten hani yiyemiyorum. Bilmiyorum midemle alakalı mı? Antibiyotiklerim bitti bu arada. Çok zor bir antibiyotik dönemi geçirdim. Ay inanılmaz zordu benim için. Hatırlamak dahi istemiyorum yani. Çok kötü bir şeydi. Kahvaltı yapalım ve birkaç da bir şey söylemek istiyorum. Ve bu söyleyeceğim şey son kez artık yeter. Bence herkes bir yerini, konuşmalarını, laflarını bilsin diye düşünüyorum. Çünkü ben yirmi bir yaşındayım artık. Bu kadar hakarete, bu kadar şeye boyun eğmek istemiyorum. Konuya şöyle başlamak istiyorum. Y K S vlogu çektikten sonra işte ikinci gün, ertesi gün işte yazacağım yerleri belirttikten sonra sizler de şey yazdınız işte şöyle şöyle olsaydı aslında daha iyi yerlere gelebilirdiniz falan filan diye birçok insan yazdı.
Ondan sonra ardından da annem vlog çektiğinde herkes, siz hepiniz annemin vloguna işte makyaj yapmayla e, elit olabileceğinizi zannediyorsunuz Esma. Onur babasına hiç yardım etmiyor. Ondan sonra da pasta börek yapmaya devam etsin. E, Hasan ondan daha erkek. Hasan daha iş bilir. Hasan her şeyi yapar. Esma hiçbir şey yapmıyor. Melisa sadece şey yapıyor. Ee, çocukların can istese okurdu. Falan filan. Yani siz hangi dünyada yaşıyorsunuz? Hangi hayal dünyasında ya da, ya da kendinizi nerede görüyorsunuz? Ben anlamıyorum. Hayırsız evlatmışım ya, yorumlarda bayağı bir vurguladınız. Tamam, ben nasıl bir hayırsız evlat olduğumu şöyle bir sıralayayım size isterseniz. O zamanlar iki bin yirmi bir yıllarında durumumuz olmadığı için, aileme yük olmadığım için, ilk üniversiteye gittiğimde bölümümü çok sevdiğim için bir yıl boyunca Gana puanımın dört üzerinden üç nokta doksan beş olmasına rağmen sırf ailem parayı sıkıştıramadığı için K Y K özellik alıyordum. Bana normal K Y K çıkmamıştı. Yoktu da daha doğrusu gittiğim yerde K Y K. Sırf onları düşündüğüm için üniversiteyi bırakmak zorunda kalıp tekrardan K Y K'lı bir yere gitmek için bir yıl boyunca üniversiteye çalıştığım için mi hayırsız evlat oluyorum? Hı? Böyle bakalım bir olaya. İkincisi, Umay olduktan sonra Umay'ı uyutup annemgilin dışarıda birçok işi varken Umay'ı uyutup ev işlerini yapıp yemek yapıp sonra dersin başına oturduğum için hayırsız evlatmış olmuş oluyorum. Hı? Bir de böyle düşünelim. Hasat zamanı geldiğinde arpa buğdayı o sakat ayağımla, o ağrıyan ayağımla, o batan ayağımla doldurduğum için hayırsız evlat mı olmuş oluyorum? Hı? Bir de böyle düşünelim. Değil mi? Daha çok sayısız şeyler var aslında. Ben birçok şeyden menfaat gösterdim. Kendi hayatımdan ödün verdim. Öyle değil mi? Sizler bunları çok iyi biliyorsunuz. Ya? Bence sizler aile içini kışkırtmaya çalışmayın. Anladınız mı? Ben gayet anneme babama yardım ettiğimi düşünüyorum. Daha ne yapabilirim? Canımı mı vereyim? Diyorsunuz ya Onur geziyorsun ailene yardım etmiyorsun diye. Ne zaman gezmişim ben? Ne, ne diyorsunuz siz ya? <laughs> Gerçekten ne zaman gezmişim? Çok merak ediyorum. Soruyorum. Ne zaman gezmişim? Allah aşkına ben en son Selda'nın evine Y K S zamanında geldim. Ona da bayağı oldu. Bir ay olacak herhalde neredeyse. O zaman arkadaşlarımla dışarı çıktım. Ufuk ile gezdim.
Bir de Ankara'ya gittim Melisa Gül'ün yanına. Başka ne yaptım? Yani arkadaşlar siz benim yirmi bir yaşında genç bir insan olduğumu unutuyorsunuz herhalde. Gerçekten unutuyorsunuz. Aslında sorun ne biliyor musunuz? Esma'yı, beni, kardeşlerimi siz bir yere yakıştırmıyorsunuz. Bir yere görmek istemiyorsunuz. Konu görmekle şu. Onu da açıklayayım. Görmekten kastım iyi bir yerlerde ya da ne bileyim sadece siz bizi köy hayatında görmek istiyorsunuz. Anladınız mı? Elitten kastımız ne bileyim Starbucks'ta kahve içmekle alakalı bir şey değil bu. İnsan kendini iyi hissetmek için, arkadaşlarıyla güzel vakit geçirmek için Starbucks'a gider. Ne bileyim ya Starbucks'la alakalı değil bu. Başka bir yere gider. Gezer, tozar, iyi hisseder kendini. Çünkü biz yirmi bir yaşındayız. Tabii ki de nereden geldiğimizi, hangi koşullardan geldiğimizi biz çok iyi biliriz. Biz öyle bilinçsiz insanlar, böyle boşu boş insanlar, boş konuşan insanlar değiliz. Her şeyin ne olduğunu, nelerin nasıl şekilde şekillendiğini çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Kimse boş yapmasın. Oraya geçmişsiniz annemin kanalına. İşte Onur da canı istemiyor. Yine bırakır, gelir. Ya sen nesin ya? Sen ne kafa yaşıyorsun? Bir kere olsun Onur ne hissediyorsunuz diye bana sordunuz mu? Ha? Gerçekten sordunuz mu? Onur gerçekten sınava hazırlanmak için psikolojinin olduğunu gerçekten... Kız hafızam şey oldu. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. İşte benim bedenimde olmadıkları için ne hissettiklerimi insanlar bilmiyorlar. Gerçekten bilmiyorlar. Anlayış da göstermiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Bazı takipçilerime söylüyorum bunu. Gerçekten o kadar sığ düşünüyorsunuz ki. Hiçbir şeyi sanki görmek mi istemiyorsunuz, algılamak mı istemiyorsunuz? Ya bana bakar mısınız? Gerçekten bak bakar mısınız? Yani arkadaşlar ben eriyorum. Yani ölüyorum. Yani gerçekten kendimi hiç hissetmiyorum. Çünkü mutlu olmak istiyorum. Anladınız mı beni? Mutlu olmak istiyorum. Okey? Kaç kilolar verdim. Zayıfladım. Çöktüm. Eridim. Bittim. Daha siz benden belamı mı istiyorsunuz? Hı? Gerçekten söylüyorum. Ne istiyorsunuz ya? Ufacık bir Aksaray'a geliyorum diye, bir yerlerde oturuyorum diye aileme bakmıyor mu oluyorum ya? Ayrıca, ayrıca şunu da vurgulamak istiyorum. Örneğin babam avukat olsaydı, annem hakim olsaydı onların yerine ben davaya mı gidecektim? Yani affedersiniz anlamıyorum. Onların zaten işleri bu. Onların işleri çiftçilik. Bundan mutluluk duyuyorlar. Yapmaktan zevk alıyorlar. Tamam çok yorulduklarının ben de farkındayım ama ben anneme de babama da söylüyorum. Lütfen azaltın birazcık. Artık yaşınız geçti. Kendi rahatınıza bakın. Koyununuzu ineğinizi birazcık azaltın. Bakın durumumuz zaten Yavaş yavaş toparladık. Hani kendinize ait bir alanınız olsun, özel yaşantınız olsun. Yıllardır çok çalışıyorsunuz. Hiçbir şey olmayacak, hani bedeninizi kaybediyorsunuz diye ben defalarca vurguluyorum. Ben ailem için daha nasıl öngörüde bulunabilirim? O zaman siz diyorsunuz ki olsun ya, bütün zor şartlarda birbirimizi yiyelim, ondan sonra o sıcakta arpa buğday saman dolduralım, ömür geçsin, Onur Atahan köyde kalsın, hiçbir şeyin sahibi olamazsın. Bunu istiyorsunuz. Gerçekten siz bunu istiyorsunuz. Anladınız mı? Ben o üniversiteyi bıraktığımda bir yıl boyunca ağlayarak ders çalıştım. Matematik yapamıyordum. Ben matematik yapamadığım için zaten gidemiyordum. Anladın mı beni? Öyle YouTube kanallarında şey e, vloglar izleyerek matematik çalışılmıyor, olmuyor, temelim yok. Anladın mı? Yok yok, temelim yok ya. Yapamıyorum, olmuyor, anlamıyorum, beynime girmiyor. Tarihi, felsefe, coğrafya, her şeyi full yapmışım. Bak derste de yine yapmışım şeyde, sınavda, A Y T'de ama yok. Matematik olmadığı için beni doksan binden yüz altmış bin atmış. Ben ne yapabilirim ya? Bunun suçlusu ben değilim. Çok çalıştım, gerçekten çok çalıştım. Kendimi yırttım. Anladın mı? Yırtındım. Çok mücadele ettim ama olmadı. Olmuyorsa olmuyor. Daha fazla bedenimi, ruhumu, enerjimi sömüremem. Lütfen birazcık iyi insan olun ya. Birazcık anlayışlı olun. Kanala saçma sapan yorumlar yazıp durmayın. Ben normalde yorumları takan bir insan değilim. Ama siz beni bu hale getirdiniz. Gerçekten siz beni bu hale getirdiniz. Ben öyle mutsuz, kaygılı bir çocuk değildim. Her zaman tuttuğunu koparan bir çocuk oldum ve olmaya da devam ediyorum. Ama beni çok manipüle ediyorsunuz. Beni bir yerlere yakıştırmıyorsunuz. Beni bir yerlerde olmamı istemiyorsunuz. Gerçekten istemiyorsunuz. Benim o bir yıl süreçte, geçen senede çalıştığımda psikolojim hiç iyi değildi. Hani o kadar kendimi kötü hissediyordum ki çünkü arkadaşlarım Sinop'a gidiyor, üniversiteye valizini almış. Ben orada Y K S'ye çalışıyorum, ağlıyorum, zırlıyorum. Bunlar kolay şeyler değil. Sizlerin o göründüğü gibi her şey kolay olmuyor. Anladın mı? Olmuyor. O işler öyle sizin gibi bahsettiğiniz gibi olmuyor. Ay siz şey düşünüyordunuz işte. Onur sabahın köründe kalksın, ahırı temizlesin, ineğine yem versin, samanını doldursun, sonracığıma da dersin başına otursun, ev işi yapsın, yemek yapsın, Umay'a baksın. Onu istiyorsunuz. Değil mi? Bunu yapsaydım, ooo çok güzel Onur Atahan olurdum. O zaman da ben kendimden kaybetmiş olurdum. Kendimden bir şeyler eksilmiş olurdu. Hayatımda evet ailem için bir şeyler ödün veriyorum ama benim de hayatım var, benim de yaşantım var, benim de isteklerim var, benim de düşüncelerim var. Değil mi? Ben böyle düşünüyorum. Bence insan bir şekilde sınırlarını ailesine, kendisine, arkadaşlarına, eşine, dostuna koymak zorunda. Çünkü kendimizi düşünmek zorundayız. Yani sağlığımızı, enerjimizi. Bakın, reflü hastalığım var.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Cildim iyice şey oldu. Yani ne hale geldim? Zayıfladım, kurudum, kaldım. Değil mi? Bence ben çok bedeller ödediğimi düşünüyorum. Ben bunu ailem konusunda tenzih etmek istemiyorum. Hani onların işi var. Ben onları çok güzel bir şekilde uyardım bak. Ee, anne baba hani biraz azaltın, yapın, edin. Yani annemgilin yapmadığı şeyin sorumluluğunu bana niye yüklüyorsunuz ki? Gerçekten niye yüklüyorsunuz? Yüklemeyin bence. Ben burada ailemi kötülemiyorum. Ben geçenki videoda ailemi kötülemedim. Hiçbir şekilde ailemle alakalı bir şey söylemedim. Söyledim mi? Söylediysem yorumlara yazın. Burada da ailemle alakalı hiçbir şey söylemiyorum. Ben sadece bana yaptığınız yorumun açıklamasını yapıyorum. Lütfen öyle her şey sizlerin o yirmi dakikalık videoda göründüğü gibi her şey öyle olmuyor hayatım. Olmuyor. Gerçekten olmuyor. <laughs> Çok konuştum ya. Vallahi artık bir şey hissedemiyorum ya. Hiçbir şeyi, hiçbir şeye ait hissedemiyorum. Hiçbir şeyi he, olacağını da hissedemiyorum. Çünkü beni o kadar çok buna alıştırdınız ki sizler. Beni gerçekten hiçbir yere layık görmediniz. Hep köyde kalmamı, köy çocuğu olmamı istediniz. İsmimi bile zor benimsediniz ya. Ben yani ben Kazım ismini hiçbir zaman benimsemedim kendimde. Yıllar boyunca. Lise arkadaşlarımın yanında olsun. Ee, hiçbir zaman ben kendime o isme ait hissetmedim. Zamanı vakti gelinde gittim mahkemeye, paramı da verdim. Güzeller bir şekilde değiştirdim ismimi de. Yavaş yavaş da arkadaşlarım hepsi zaten beni Onur olarak tanıdığı için onlar beni hiç zorlanmadılar ve Onur olarak benimsediler. Bazen Melisa söylüyor, e, Onur, Onur, ay Kazım diyor. Yani annem hiç söylemiyor. Olsun yani ben insanları zorlamıyorum. İnsan can istediğinde söyleyebiliyor her şeyi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden o konularda geçtim artık. Söylemek isteyen Onur der, Kazım der. Ama ben insanlara ona göre sınırımı belirliyorum. Çünkü ben yetişkin bir insan olma evresindeyim. Ya siz hiç sanki yirmi bir yaşında olmamış gibi davranıyorsunuz biliyor musunuz? Yani ben hata yaptığımı düşünmüyorum aileme karşı. Gerçekten yaptığımı düşünmüyorum. Ailemi kötülemiyorum. Ailem için çabalıyorum. Ama sizler bunu görmüyorsunuz herhalde. Allah aşkına ben YouTube kanalı olmadan önce ben annemin kanalına çok destek oldum. Ama artık hepimizin ayrı bir dünyası var. Annemin kendine ait kanalı var, benim var. Ben de içerik üretmek zorundayım. Ee, ayağım sakat olmasa ben işe gidecektim. Hala çalışamıyorum. Hala bir şey olmuyor. Bunları görmek istemiyorsunuz. Sadece siz olan şeyleri görmek istiyorsunuz. Ya Hasan'la beni niye kıyaslıyorsunuz ya? O çocuk var ya, o çocuk traktör sürmek için onları yapmak istiyor, anladınız mı? Hasan'ın yoksa yani arpa buğdaydan zevk aldığını düşünmüyorum ben. Yani anlatabiliyor muyum gerçekten? Hasan traktör sürmek için, araba sürmek için babasının yanında koşuyor. Ee, şunu söylemek istiyorum son olarak, sonra videoyu kapatacağım. <coughs> Lütfen bütün akrabalarım yazsın yorumlara. Onlar da biliyorlar. Ben e, on altı yaşıma kadar, on yedi yaşıma kadar gerçekten ev için çok uğraştım. Ben e, koyun da güderdim, yani otlatırdım. İneklere saman da verirdim. Bunu annem de çok iyi biliyor, bunu babam da çok iyi biliyor. Selagil de, Melisagil de, İsmailgil de çok iyi biliyorlar. Ondan sonracığıma da bu üniversite sınavına başladığımdan beri ben sadece birazcık olsun işte ahıra girmemeye başladım. Ben hasat zamanında yardım ediyorum, daha ne yapabilirim? Zaten annem gidiyorlar koyunlara yem veriyorlar, şey veriyorlar. Hani kalkıp da gidip ben mi vereyim onca iş varken? Hı? Gerçekten anlamıyorum ya. Anlamıyorum, anlamak da istemiyorum. Ben zamanında gerçekten yaptım. Bunu çok iyi biliyor. Herkes çok iyi biliyor. Ailemdeki bütün herkes çok iyi biliyor. Hiç beni boşa karalamayın. Bunu annem babama demiyorum. Ben ee, görmediğin şeyi akrabalarım biliyor, hepsi biliyor. Lütfen yorumlara yazın. Gerçekten. Tekrar söylüyorum, bu videoda ben anneme babama bir laf söylemedim, karalamadım. Sadece takipçilerim bana çok ağır şeyler söylediği için içimi dökmek istedim. Bu kadar. Umarım yanlış da bir şey söylememişimdir. Ben kendimi, kalbimi, temizliğimi, iyi niyetimi çokça iyi biliyorum. O yüzden kalbim e, çok temiz, düşüncelerim, her şeyim çok iyi. Kendim de çok iyi biliyorum. O yüzden daha fazla kabul görmek için, sizlerin karşısında güzel bir Onur Atahan olmak için çabalamayacağım. Görmek isteyen her şeyi gönül gözüyle, kalp gözüyle çok güzel görüyor. Sizleri seviyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmak isterseniz olursunuz. Like atmak isterseniz de atarsınız. Sizleri şöyle kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Selda'nın evini toplayacağım. Selda'nın evini düzenleyeceğim. Temizlik vlogu yarın gelir.